Sen bence film yapmak istiyorsun ya. Ben sana söyleyeyim.
Erkeklerin de o ergenlik şeyi gerçekten çok çirkin oluyorsunuz ya.
Ama galeri öyle mi ya?
<laughs>
<laughs>
Mizahını başka yerden çıkar aslan.
Sergencim, şimdi Sergen sen tiyatro yapıyorsun. Instagram'da zaten varsın. Şiir yazıyorsun.
Ne o gülüş ne?
Stand-up yapıyorsun.
Yani
<laughs>
Haberi var.
hiçbirini sormadı, onu sordu. Sorumlu atıyormuş, yazıyorsun <laughs>
Hayır hayır. Şey gibi oldu.
Çok mahcup gibi.
kendimce. <laughs> Mal oldum, gördün mü yani ister istemez yani.
Ama sen her yaptığın işte böyle bir e, mütevazı tavra bürünüyorsun.
Yani şimdi şöyle, ha, pardon sen bitir sonra ben hepsini öveyim.
Hiç gerek yok. Bit bitmiyor. Bunu bir on beş dakikanızı alacağım arkadaşlar. <laughs> Daniska Talk Show yapıyorsun. Bunları birçoğunuz biliyorsunuz ama Blue T V'de Bonkis'li dizi var. Aynı zamanda dansçı, astrolog, kimyager Sergen Deveci burada.
<laughs> Aa, kendim, aa manyağa bak.
Hoş geldin. Ya biraz önce ben bu adamı mütevazısın dedim.
Manyak herif.
Abi kendini
Şundan üç saniye sonra kendini alkışladı.
Evet. <laughs> Böyle bir reklam vardı. Benim annem şu şu, benim annem aynı zamanda ayakkabı bağlayıcısı falan diye böyle bir sürü şey yapıyordu.
Aa, evet.
Tamam, orada anne kendini, kendini mi alkışlıyordu?
Yani evet bunları, <laughs> bunları, bunları yapmak tabii hepsini sevdiğim için yapıyorum. Yani tabii ben böyle gittiğim yerlerde söylemiyorum. Merhaba Sergen, ben podcast'ım var, talk show yapıyorum, film çıktı demiyorum ama tabii insanların bilmesi hoşuma gidiyor. O zaman da ne kadar çok şey yaparsak o kadar çok insana ulaşabiliyoruz. Ama şunu belirteyim, belki ilk defa söyleyeceğim bunu. <laughs> Ne kadar çok şey yapıyor olmam demek her şeyi yaptığım anlamına gelmiyor tabii ki. Hepsi benim sevdiğim, eğlendiğim işlerim. Ee, içinde olmak hepsinin keyifli. Bazıları benim kendi hani inisiyatifimde. Bazıları bazı yapımlarla ilerliyor.
Bizim programımız şöyle ilerliyor. Beğendiğin tweetlere falan bakacağız.
Nasıl olur?
Onlar üzerinden ilerleyeceğiz. Biraz Twitter konuşuyoruz ama Twitter'da böyle viral olmuş tweetler. Senin beğendiğin tweetler, Gizem'in benim beğendiğimiz tweetlere falan bakacağız. Eğlenceli tweetlerden.
Senin psikolojik analizini yapacağız. <laughs> Saçma.
Aynen.
Bir şey yok.
Böyle şeylere girebiliriz. Hiç belli.
<laughs> Geriyim istedim biraz ama.
Filmden Kare diye bir hesap var. Oradan beğendiğim bir tweet. Bugün Melez Prens'in doğum günü. İyi ki doğdun. Severus Snape.
Severus Snape. Evet.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter'da hangi karakter olurdun olsan?
O se e, ya Severus Snape kesinlikle olmak ister.
Harbi mi?
Ya çünkü hikaye olarak çok değişik bir hikayesi var adamın. Ve hani bir bence teknik gözden bakarsan, böyle bir oyuncu gözüyle bakarsan, yani hikayenin sonunda başka bir şey çıkacaksın ama sekiz yedi yani iki düzüne yedi bölüm bir şey tutacaksın. Hiç belirtmeyeceksin demek bence çok güzel bir çalışma alanı. Yani teknik olarak, hikaye olarak da ya tabii Harry Potter iki. <laughs> Kim istemez ki? Harry Potter kim olmak ister? Harry Potter tabii canım. İstemem Harry Potter'ım.
Yo, olmayabilirsin. Mesela Yüzüklerin Efendisi'nde yüzük hayat olarak düşün ya.
Ya tamam. Ha Draco, Draco da...
Sen yüzük taşıyıcısı mı olmak istersin?
Aragorn o zaman, Aragorn.
Yüzük taşıyıcısına yardım eden Gandalf mı olmak istersin? Yoksa Mordor'daki Mordor mu olmak istersin? <laughs> Oradaki kaya mı olmak istersin?
<laughs> Ben oradaki kule yani gözü taşıyan kule olmak isterdim. <laughs>
Taxi Driver'daki taksi mi olmak isterdin?
Yani. <laughs> Gerçi öyle tabii ama şimdi Harry Potter ne bileyim, Harry Potter'ın başından geçenler yani.
Abi bunlar tercih meselesi ya.
Orada şimdi kralın dönüşü var, hani Legolas'ın bambaşka hikayesi var, Cüceler Diyarı var.
Ha.
Orada hiçbir Slytherin e, dünyası görüyor muyuz?
Orada ne olsan fark etmez diyorsun değil mi?
Yani yani evet.
Evet.
E, Voldemort demişsin. Kaç tane karakter değişmiş. Kaç kast var yani. Hani Voldemort olayım, hangi Voldemort? İkisi gözüken mi? Hangisi? <laughs> Evet.
<laughs> Yakışır ha, olurdu senden. Türkiye'de Harry Potter gibi bir şey yapsalar. Sana deseler ki başrol oynayacaksın Harry Potter ama seni yedi yaşında makyajda yedi yaşında getireceğiz. Oynayacaksın diyecek.
Yani şu iş olmasın diye her şeyi söyledim zaten. <laughs> Şu an nasıl olur diyeyim. <laughs> Elimden gelen bütün kozları oynadım. Oynarken bir de seni ar- <laughs> para da almayacaksın. <laughs>
Evet, para da almayacaksın. Bir de saçlarını sıfıra kazıtacaklar.
Tamam yok abi istemiyorum. Yok, ol, yok.
İstiyor yeter abi.
Oynamam abi.
Kazıttıkları saçları <laughs> kazıttıkları saçları da omuzlarına ekecekler.
Oynamam.
<laughs> İyice.
<laughs> Oynar mısın?
Abi oynamam işte ha.
Durum veyahut canlı bir kesiti hatırlamaya değer kılmaya çalışan kimseymişsin sen dediğine göre.
Neymiş yani? Bir açıkla bakayım.
Açıklamış. Daha nasıl açık olabilir?
Ben şöyle yapalım. Ben şöyle yapalım. Gizem ne
İyice.
Bir insan nasıl açık
anladın?
İyice.
olabilir?
<laughs> sen, sen bir adım at ben geleceğim.
Bir insan
<laughs> Sen önce bir adım at. Ne güzel ya. Ne, ne diyor? Ne Erman o ne demek? Ne güzel hayat ya.
adam ya şimdi Sümerler yazıyı bulmuş, tamam mı?
<laughs>
Yazı yazınca ben ne düşünüyorsam buradan anlayın demiş. Adam da yazmış oraya ne düşündüğünü. Sen diyorsun ki ne demek istediğini hala.
Tamam bir daha bir daha oku bakayım.
Ne demek istediğini yazmış zaten.
Oku ya bir daha oku bir daha oku.
Değil mi? Haksız mıyım?
Bence çok güzel. Teşekkür ederim. Ben sen de anlamadım da şu an. Neyse önce Gizem'i yakalım.
Oku bir daha oku bir daha oku.
<laughs> Gizem'i yak.
Yakın ya beni.
Seni yakalım, sonra sana gelecek, sonra arkadaşın Can da gelecek.
Ne olacaksa olsun.
Gökdağ da burada, onu da yakacağız.
Ne olacaksa olsun. Oku bir daha oku. Bir daha ne demiş?
Durum veyahut. Veyahut kelimesi de.
<laughs> Ne bileyim ya.
O Okan Bayülgen'in şey var ya.
Veyahut.
Ne hayta. Ne hayta bir şey bir şey hayta.
Bunu Atatürk'ten almışsın sen. Durum veyahut canlı bir kesiti hatırlamaya değer kılmaya çalışan kimse.
Hatırlanmaya. Hatırlanmaya.
Hatırlanmaya der.
Hatırlanmaya.
Kendini övmüşsün.
Hayır.
Hayır.
Burada
<laughs> Gizem hiç yok. Sana bir yani ipucu vereyim, ben yazdım. <laughs> Bir ipucu vereyim.
Gizem Papua Yeni Gine'den geldi de üç yıl oldu Türkçe öğreneli.
Ha siyasi gönderme yapıyor.
<laughs> Yok be.
<laughs> Durum veyahut canlı bir kesidi.
Siyasi gönderme yok burada.
Ya şunu demek istiyorum. Şimdi insanlar beni hep şöyle tanıyorlar. Ha dışarıda seni işte izliyor mesela, gösterine geliyor, işte videonu izliyor, bir şeyini izliyor. Abi sen çok işte hep gülüyorsun, enerjin müthiş. İşte senle keşke arkadaş olsak ama ya da günlük, sen günlük hayatta hep ağlayan birisisin.
Aha.
İşte abi sen kesin çok acın var senin falan. Ben de hayır yani durum veyahut canlı bir kesidi. Yani hem akışta normal hayatımda hem
Hı hı.
Ya
de bir şey çekiliyorsa o an. Canlı çekiliyorsa bu ikisini de böyle hatırlanmaya değer kılmaya çalışan kimse. Yani iyi anı bırakmaya çabalayan kimse. Sergen Deveci yani. Bir kendimce.
<laughs>
Yine bana burada kendim açıklattım.
ben seni analiz ediyorum. Analiz ediyorum seni.
<laughs>
Bir de öyle hani omuzlar falan hani şey
Kanka.
Uğraşıyorum yani canlı bir kesidi.
öyle iki büklüm olmuş.
Hani yanlış anlamayın.
Yani
<laughs>
Bir de öncesinde şey dedim, ego kasmışsın falan diyorum. <laughs> Öyle, hayır estağfurullah falan diyor.
alkışla istersen kendini bir.
<laughs>
Yok mu tuşun, bassana ya gelsin. Abi yani suç bende böyle oraya yazsana iyi bir insan.
Sen bence bunu bir...
<laughs>
Bitti gitti ya. Sen bence film yapmak istiyorsun ya. Ben sana söyleyeyim. Sen bence senin kesin herkesten sakladığın bir tane senaryo fikrin var. Hadi buyurun. Ben kişisel analiz yapıyorum.
Aslında herkesten sakından ziyade herkese gönderdiğim <laughs> bütün onay almayan.
Beğendiğin tweetler iki.
Ne beğenmiş?
Animal Army.
hesabından.
<laughs> Ya.
Köpeğiniz sizin hayatınızın sadece bir bölümünde sizinle olacak ama onun hayatı sizsiniz.
Duygusal be.
Bak ben yani çok ilginç ya. Böyle durduk yere mesela Sherlock bu arada.
Hmm. Köpeğin adı da Sherlock değil mi?
Köpeğim, gerçi köpeğim demeyi sevmiyorum. Ben onun insanıyım demek daha çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Böyle bazı alakası evdeyiz mesela. altı saattir evdeyiz mesela beraber. Ben oyun oynuyorum, o yatıyor. Hiçbir, hiçbir şey yok yani. Onun varlığını dahi bilmiyorum mesela. Unutmuşum mesela o an.
Hmm.
Böyle telefonda gezerken böyle bir Twitter'da bir, bir köpek fotoğrafı geliyor. Mesela işte on, onları sevin, onları onlar dilsizdi böyle. <laughs> Ama benim gözlerim bir doluyor.
Ya kıyamam.
üç saat hayvanı başımıza evde sevmiyor. üç saat yani.
Hayvan da diyor ne oldu hayırdır diye.
<laughs> Bayram neyse eniştem beni niye öptü?
<laughs> Ne yapıyor?
Ee, yaptığı en saçma şey ne? Sherlock böyle komik bulduğun bir şey var mı?
Yani komik bu komik şöyle komik abi zaten e, bir yerden sonra kendi kendi gözün artık o seni. İnanılmaz yaptığı her şey komik geliyor bana. Mesela yemek yerken kafasını kaldırıyor. Ya diyorum kafasını kaldırdı baksana falan. Yani her şey çok komik geliyor.
Ben şey çok merak ediyorum ya. Benim hiç köpeğim olmadı. Banyo yaptırmak nasıl bir şey köpeğe çok merak ediyorum.
Ya mesela kimisi seviyor kimisi <laughs> Sherlock hiç bak gülme geldi bana şu an gördün mü? Mesela Sherlock sevmiyor. Böyle yıkarken onun sadece böyle bana baktığı bir an var bu sadece.
Çok eğlenceli.
O kadar komik geliyor ki bana mesela. Ama ya biri izlese komik değil belki ama bana çok komik geliyor çünkü onun karakterini biliyorum.
Beni kurtar buradan diyor değil mi?
E tabii ya.
Çok ilginç yani.
Bir tane daha tweet vardı. Kediler sahiplerini daha büyük bir kedi zannediyorlarmış ya. Köpeklerde de var mı öyle bir şey? Hissediyor musun onu?
Yo Sherlock yani evet böyle bir alanı sahiplenme. Yani daha çok tabir.
Çünkü sahibine benzer diyorlar. Huyu suyu sahibine benziyormuş aslında. Ondan böyle o yani ya o senden oluyor bir şey ya sen oluyor. Yani sen.
Yani şimdi bu mantığa göre bir kurt köpeğine zevk aldığı şey kıyak, kızak çekmek yani.
<laughs> Hay Allah.
<laughs> İnan benim sahibinin durduk yere kızak çekmek gibi zevk olacak.
Ama var öyle bir şey var.
Yani evet böyle mesela belki bilmiyorum derler de şimdi Sherlock'la hangi özelliğimiz e, birebir desek bilmiyorum ikimiz de biraz böyle.
Tüylüyüz falan saçma. <laughs>
<laughs> İkimiz, ikimiz de kuyruğu böyle ikimizin de böyle.
Alakasız. İkimiz de heyecanlanıyoruz dışarı çıkarken. <laughs>
İkimiz de bizi sevdikleri zaman kuyruğumuz havaya kalkıyor.
Bak güzel. <laughs> Yani öyle şeyler var mesela misafir geldiğinde ona sıcak davranmak, ilgilenmek.
Kuyruğumuzu sallamayı severiz falan.
O da sever mesela kucağa yatmayı direkt.
Ya çok tatlı.
Hmm, evet o, öyle şeyler diyebilirim onun dışında.
Peki bak bir tane film var. O geldi aklıma. Ee, Netflix'teydi. Filmin adı neydi ya? İstakoz. Ee, herkes evli ama bekar olanları tutukluyorlar. Bekar olamazsın çünkü.
Neden abi?
kırk beş gün boyunca seni bir yere hapsediyor. Distopik bir film.
Hı hı. <laughs> Ben de sorguluyorum.
Herkes evli olacak.
Neden abi? Onu niye öyle yapmışlar oğlum?
Ama şart var en az dört çocuk şartı varmış.
Kardeşim bekar olamayacak mıyım falan ya.
Bu filmi yazarken senin arkadaşın olsaydı bu derdi ki neden abi?
Sıçardım ağzına.
Tamam o zaman vazgeçiyorum ben bunu. Ödüllü ödüllü film ya bu bayağı. Cannes'da falan bir ödül almış yani.
Benim de vizyonumu görmüş olduk. <laughs>
<laughs> İyi ki böyle bir arkadaşı yok. Ya ben bir senaryo getirdim.
Evet ya.
Bu nasıl? Düşünsene gizleme şey çalıyorsun böyle.
<laughs> Bak gibi.
Nothing Else Matters çalıyorsun. Nasıl diyorsun ya bu şarkı? Ya bu tutmaz falan diyor. Böyle bir arkadaş yani.
<laughs> Başı çok yoruyor ya.
kırk beş gün boyunca hapishaneye tıkıyorlar bekar olanları ve evlenmek zorundasın.
Hı hı.
Evlenemezsen seni bir hayvana dönüştürüyorlar. Orada bir eş bulamazsan. Filmin başrol oyuncusu da ıstakoz olmak istiyor. Yani burada kırk beş gün boyunca kimse bulamazsan ıstakoz olmak istiyor. O da işte yüz yıl falan yaşıyormuş ıstakozlar ve bu yaşadıkları dönem boyunca da cinsel güçleri çok verimli oluyormuş.
Istakoz nasıl sevişiyor acaba ya? Çok komik.
Benim de bilinçaltımda bu soru var aslında.
Ay çok garip.
İçten içte beni kere hiç bakmadım ama yani.
Ya hiç bilmeyen biri mesela hani erkeğin, erkeğin diyorum, insanın vardır ya mesela ten sesi geliyor.
Konuşmayız diye.
Mesela ıstakozun üstüne küt küt küt.
Çat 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 çat. Ondan sonra bir de kabuklu yani.
İki tahta birbirine vuruyor ki. <laughs>
<laughs> Enteresan.
Ama öyle yani. Yani o...
Kırarlar birbirlerini güçlüyse hani.
Yavrum ben seni kırarım.
<laughs>
<laughs> Ben seni üzerim. <laughs> Istakoza bak öyle diyor. Bir şey oldu. Bir film senaryosu düşün. Ee, Sherlock'la aynı evdesiniz falan. Sen böyle ilgilenmiyorsun. Bir tweet gördün. Tamam mı? Köpekler hakkında. Ya dedim benim hemen ilgilenmem lazım dediğin anda döndün onunla ilgileneceksin. Çat. Değiştiniz. Sen Sherlock oldun, Sherlock sen oldun. Hadi bakalım. Sende aynı bilinç var ama.
Yani öyle bir çıkmaza girdim ki şu an.
Yani evet ya.
Ne yapmam gerektiğini hani.
<laughs> Ne yapalım?
Sherlock olarak Sergen'i mi seveyim?
Bilmiyorum ne yaparsın? Sherlock olarak Sergen'i sever misin? Çok güzel bir soru.
Yani ilk başta bu duruma şaşırırım. Hani böyle bir şey nasıl oldu diye bir tepki veririm.
Sherlock olarak Sergen'i sever misin?
<laughs>
Hakikaten.
<laughs> Ağlamaya başlıyor. Sen mükemmelsin.
Ben bir, bir kere bak gerçek olarak şunu düşünüyorum yani. O gerçekten çıkarsam hani çıkıyorum hani köpek oldum ve o şa- on, atıyorum hani şaşırmışım onları geçiyorum. Tabii ki şaşırırım, onları geçtim.
Ha yani.
İlk vereceğim tepki tabii ki Sherlock'un dünyasından görmek bilmiyorum. Hani vardır ya köpek gibi bakmak isterim dünyaya.
Hmm.
Hayvan gibi.
Sergen'i sever misin? Kendini sever misin Sherlock'un gözünden?
Yani içeriden seviyorsam dışarı çıktım taparım herhalde yani. <laughs> Buradan hayransan. <laughs> Bir de dışarıdan görmek canlı.
Ya biz program üç saniye önce başladık programa.
Çünkü <laughs>
üç saniye söyledik ki mütevazı adam. Övdük çevir. Alkışla kalk ayak.
ama oraya getiriyorsun bak soruya bak şimdi. Ha bir dakika.
Alkışlayayım Sergen'i. Sen bir rahatla ya.
Yürek açık konuşuyorum. Diyorsun ki dışarıdan nasıl yaptın? Nasıl? Bak konu buraya nereden geldi bak. Hayvan dedik, Sherlock insan film film. En son noktaya bak geldim nokta. <laughs> Dışarıdan kendini sever misin? Yani zorla benim şey yapmam gerekiyordu. Erman abi ben kendimi tek tek yakalasam.
Hanımlar beyler merhabalar. Kayıtta mıyız? Ha.
Bak soru önce sorulur sonra yapılır o açılış. Önce soru sorulur. Yani hanımlar beyler deyip sorulmaz. Hanımlar şu an... <laughs> Yok yapacaksan yani bunları bil diye.
Önce açılış yapıp sonra kayıtta mıyız denmez. Önce kayıtta mıyız denir sonrası.
<laughs> Önce her şey sağlanır.
Abi işte bak bilen adam nasıl oluyor görüyor musun?
<laughs> Neyi biliyormuş bak şimdi bildiğine bak. Erman'cığım bunlar tutar. <laughs>
<laughs> Merhaba falan diyeceksin abi, öyle hemen patlıyor olmaz. Hanımlar beyler konu buraya nasıl geldi? YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sergen Deveci bugün konuğumuz. Gizem Yücel de işte o da.
Ben de telefonla oynuyorum. <laughs> Hay Allah. <laughs>
Ve ben Erman Arıcasoy. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Bu ne bu?
Ya Erman niye sadece seni takip ediyorlar ya?
Sen de söyle Allah Allah. Seni tutan mı var?
Ay şimdi böyle mi oldu?
Sen de söyleyebilirsin istersen.
Sen... <laughs> Hay Allah.
Sen de duyur istiyorsan kendini Sergen. <laughs>
<laughs>
Sen bilirsin yani fırsat mı fırsat. Duyurdun duyurdun.
Söyledin söyledin şu an değil mi?
<laughs> Sergen'cim şimdi senin beğendiğin tweetlere biraz daha bakacağız. Programımızın formatı gereği beğendiğin tweetler üzerinden gidiyoruz. Lütfen sakinleş diye bir hesap var. Oradan bir <coughs> tweet beğenmişsin. Şöyle diyor tweette.
İki tarafın da dillendirmediği ama bal gibi de bildikleri meseleler var. Hadi bakalım.
Ha evet tamam.
Hmm.
Ya şimdi böyle sayfayı söyleyince de sayfayı bilemiyorum. Bu arada tabii ki hepsine çok selamlar. Çok e, birçok sayfa emek harcıyor onlara da. Ben böyle genelde içeriye çok hani bakıyorum. O yüzden böyle beğeniyorum. Hani aa bu sayfa paylaşmış diye değil de. Yani o yüzden mesela söylediğin zaman ilk başta ne, ne yapmışım oradan diyorum ama sonra içeriği ha evet diyorum.
Biliyorum biliyorum ben de zaten
Ya bunları ben çok seviyorum bu yazıları ya. Çünkü bunlar böyle hani günün sonunda daha önce yaşadığın o ilişkiyi o zaman fark edemediğin fakat günün sonunda bir söz çıkar ya karşına böyle şey dersin. Ya evet ya biz işte falanca kişi şimdi ismini söyleyemiyorum.
şimdi
<laughs> Ne oldu?
Ne bileyim ya ismini söylemedim ama aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Şöyle bence eğer gireceksek yani tabii
mı?
Evet söyle.
söylemek tabii ki bazen şeydir ama bazı konularda çok çok söylediğin fakat bir türlü karşı tarafın ve senin yere, e, gerekli fedakarlığı göstermediğin durumlarda hani söyleyemeyip fakat ikinizin de bağlı gibi bildiği durumlar tweet'i hoş bir tweet yani bence.
Duruma göre değişir.
Evet ama öyle durumlar oluyor zaten yani.
Bence de çok çok güzel.
Hani hakikaten dillenmiyor ama biliyorsun.
E, tabii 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 kesinlikle ya evet.
Yani net.
Dinlensin diye yalvarıyorsun ama dinlenmiyor ve
Abi
<laughs>
aman iyileştik biz diyorsun bir türlü iyileşmiyorsun.
dinlenmesi lazım. Bak bunun üzerine bir sürü şarkı yazılmış, kitap yazılmış, roman yazılmış. Sergen'in şiirleri var ya bunun üzerine. Hiçbir şey bilmiyorsan Sergen Deveci'nin şiirlerine bak ya.
Şiir, bir adam şiirlerini. Sen lütfen şiir okur musun?
Orada gerçeği yakalayacaksın.
Ya hepimiz ergenlik dönemi geçirdik ya.
<laughs> Yalvarırım.
Hepimiz ergen şeyden geçirdik.
<laughs>
Yo ben çok beğeniyorum senin şiirlerini. Gerçekten.
Teşekkür ederim abi. Çok çok mutlu oldum tabii.
Yani senin mizah yön...
Nereden okuyabiliyoruz ben bilmiyordum. Ben gizli kapaklı sandım.
Okursun sana işte buradan okuyabiliyorsun.
<laughs> Vardı bir de ama kaldırdım sonra ben onları şeyden ya sosyal medyadan. Vardı öyle bayağı hani seslendirilmiş, kliplendirilmiş.
Ha.
Peki mesela düşünce okuyabiliyor musun? Okunur ya aslında beden dilinden.
<laughs> Yok.
Ne bileyim böyle bir hareketinden.
Aslında bu psikolojide çok
Ya bu benim hakkımda bunu düşünüyor aslında falan gibi oluyor mu?
bu
Beden dili diye bir şey var ya.
Düşün, yani düşünce okumaktan ziyade tabii ki e, olmasını istediğim, yani beni tedirgin eden düşünceler tabii ki var oluyor yani. Ya bu yüzden bunu dedi. Bunu diyor çünkü bu yüzden falan ama tabii bunlar ihtimaller.
Ya bak ben sana bak beden dilini açıklayayım şimdi. Beden dilinde şu anda bak.
O kadar yanlış bilgi gelecek yok da eminim ki yanlış bilgiler geleceğinden. Acaba diyorum bakmasam mı hiç?
Bak bak dur.
biz mi konuşsak acaba?
Hani şöyle mi dinlesek? <laughs> Gözümü kapatıp dinlesem.
Bir dakika oğlum biraz öğrenin ya. Beden dili öğrenin. Şu anda bak muhtemelen e, bacaklarını çapraz olarak aşağıda şu anda çapraz değil mi?
Ya hiçbir şey yapmıyorum güzel.
<laughs> Baya baya açık.
Çapraz değil miydi?
Benimki çapraz acı.
Senin çapraz. Çapraz olduğu zaman karşındakine dinliyorsun anlamına geliyor. Sen dinlemiyor mu ya bizi?
Şimdi bak şimdi fiziksel diyorsak benim bacaklarım açıksa demek sana açığım yani. Şu an seni dinliyorum. Hani sana açığım demek.
Evet doğru, o da doğru. Doğru. O da var, o da var. Mesela bacak bacak üstüne attığın zaman bacağını hangi tarafa atıyorsan, ben mesela bu tarafa attım ya.
Ben mesela sol attım şu an.
Senin kafan başka yerde demek.
Oo.
Ama ben hiç bu bacağımı
İçe doğru
Aa bir dakika bir dakika.
bu bacağımı
Doğru
atman lazım.
atamıyorum.
doğru doğru. Ha, hatta şey var. Böyle topuklarını eğer duvara yaslarsan o zaman ayaklarına kan gidiyor mesela. Onu da söyleyeyim ben. <laughs> O da var diyor.
O da var, o da doğru.
<laughs> Bu biraz da metafizik
O da doğru.
Şu.
falan. <laughs>
Ben mesela iletişime kapattım kendimi şu anda.
Ha onu biliyorum yani evet.
Bu. Eğer mesela karşındaki insan kollarını bağlıyorsa bir de arkasını dönüyorsa sana. Şöyle. Anla ki sen de iletişimi kesmek
Konuşmak
Ya zaten orada
istiyor.
istemiyorum.
acaba ihtimali kalmıyor. <laughs>
Mesela tokalaşırken nasıl tokalaşıyorsun? Karşındaki insan şöyle tokalaştı seninle. Şöyle. Ne yaparsın?
Çok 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 dur daha bir şey görmedin. Hemen önyargılı olma derim yani.
Şöyle.
Böyle gel. Ha, tamam dur o kadar önyargılı olma.
Merhaba. Hmm.
Gel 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 gel.
Önyargılı olmadım.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz? <laughs> Küçümsüyor mu?
Sen de küçümsüyor seni.
He.
Orada yapman gereken tavır şuymuş mesela. Ver elini bana öyle dokun. Böyle tutup kendine çekeceksin ki bir koyacaksın böyle yüzüne.
Ne bu Donald Trump bir şey değil mi? Manyak bak. Bu yemek yerken açıyor tamam YouTube.
Aynen, ne oluyor lan?
Orada ne geldi önemsemiyor. Sonra bunlar geliyor. Donald Trump elini nasıl sıktı çünkü üstünü kurmak istiyor falan. Falan oradan topluyor.
<laughs> Oradan topluyor.
Oradan da toplamışlığım var.
<laughs>
Beden dili de böyle.
Beden dili de böyle mi?
Oh şükür bunu da öğrendik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Buradan da beslendik.
Viral tweetlerden konuşalım biraz.
Viral tweetlerden.
Evet, viral tweetlerde.
Tamam.
Bu aralar viral olmuş tweetlerden. Hilos.
Ya bir şey diyeceğim. Burada viral deyince mesela bir şey izliyorsun böyle, tamam mı? Mesela belgesel izliyorum. Orada bir İngilizce aksan mesela kadın şey diyor işte viral. Diyor. Sizde şey oluyor mu? Oha ben viral'ı uzun zamandır viral diyorum. <laughs> O oluyor mu?
Evet tabii canım.
Ben ben de şey oluyor. O lan diyorum İngilizce biliyorum lan ben diyorum.
<laughs>
<laughs> Anlıyorum lan ben İngilizce. Hilos diye bir hesap yazmış. Adam çiçek alacakmış, tamam mı? Sormuş, kırk liraymış. Ondan sonra demiş ki on lira daha koyarım, iki tane künefe alırım demiş. İki tane künefe almış, gitmiş sevgililer gününde künefe götürmüş sevgilisine.
Bunu da böyle açıklamış. Kadın da demiş ki ben senden razıyım.
Yok adam adam ben senden razıyım diyor galiba değil mi?
Ha, kadın çiçek alacakmış adam, öyle mi?
Yok adam çiçek alacak, kadın künefe alırım diyor. Adam diyor ki ben bundan razıyım yani. Ben senden razıyım kral diyor yani.
Razıyam demiş, razıyam.
Ha, kral.
Bir kelime nelere muktedir.
Ama bak şimdi ama doğru. Şimdi doğru çünkü seçme hakkı var artık. Eskiden hani çiçek aldım ha yarın da künefe alırım şansı yok. kırk T L elli T L. Bugün bir şey aldın çiçek aldığın zaman eskiden mutlu ediyordu ama şimdi künefe hem mutlu hem de daha somut bir şey olduğu için daha doyurucu bir şey olduğu için evet tercih hakkı sunuyor artık insana.
Doyuruyor. Bir de şey, kırk liraya çiçek yok kral.
kırk T L.
Ya çiçek, en son ne zaman çiçek aldın?
Bu abim iki hafta olmuştur herhalde ama öyle, öz duygusal romantik bir şey değil yani. Çelen'e götürdüm menajerime buluşma için.
Peki elinde mi götürdün kendini?
Kulak arkası yaptım.
Şapkanın içine koydum, bir çıkardım.
<laughs> Başka nasıl götürülüyor ki?
<laughs> Hayır, şey olarak söyledim. Yani mesela bazı insanda şey vardır. Elinde, elinde buketle çiçekle dolaşmak e, böyle o hissi sevmez. Sokaklarda gün boyunca elinde buketle.
Çok saçma ya.
Ha evet.
Çünkü şey gibi bir havası var onun.
Neyin tribi acaba?
Böyle hani ben e, birisine çiçek verdim de kabul etmedi, o çiçek de bende kaldı gibi.
Ee, ya tabii tabii ama bak bir şey, bir şey diyeceğim.
Aa, çok detaymış, hiç öyle düşünmezdim.
O, aa ciddi mi? Tam manyak mısın? Dolu öyle çiçekli taşıyan. Ama biz yani şey bir nesiliz yani. Biz eczaneye gidip prezervatif diye, bu diyebiliyorum değil mi orada bunu? Ha.
Yani de tabii ki canım, ne var prezervatif.
Ya bu şey var ya şeye takılanlar falan diyor.
Biz bak eczanede
<laughs>
<laughs> Öyle şeffaf.
eczanede diyemediğimiz için vitese takılan, evet.
Bak gerçi.
En güzel ne hediye aldın sevdiceğine ya da birisine ya da e, şöyle sorayım, sana en güzel ne alındı? Ulan dedim böyle hediye olmaz ya, lanet olsun dedim.
Hmm. Yani şimdi yer yer maddi hediyeler de güzel.
Zirve burası.
Mesela almak güzeldi. Şimdi böyle bazı insana karşıdır ya ben paralı hediye karşıyım diye. Ben de mesela şu an tercih hakkım olsa tabii ki maddi bir şey istemem. Ama böyle kendiliğinden maddi bir hediye gelince insan çok mutlu oluyormuş yani. Ben hayatım boyunca belki alamayacağım bir saatin hediye gelmesi beni çok mutlu eden bir şeydi. Bir ayakkabının. Hani güzel şeylerdi bunlar. Ben de belki yeri geldiğinde aldım. Ama mesela manevi olarak söylesem mesela o zaman bir işte kız arkadaşım vardı atıyorum. O dönem böyle bir her şeyin başında bir hayal kuruyorduk. Şunu yaparız bunu ederiz diye. Böyle bir sevgililer gününde ona kütüphane almak mesela güzeldi. Hani kütüphane.
Ne aldın?
Kütüphane.
Ahşap.
Ha.
Hani yapmak onu. Güzeldi yani. O, hoşlanmıştım o kütüphane kurmaktan onun evine. Güzel gelmişti mesela. Şu an düşünüyorum. <laughs> Ne kadar kötü bir hediyeymiş.
Yo, çok güzel bir hediye.
Düşünce yani ama sonra ne bileyim.
Güzelmiş canım.
Kitaplarda var mı içinde?
Yok işte o kendi zevklerimize göre doldururuz yani toplarız, doldururuz. Yani kütüphane kurmak güzel fikirdi yani.
Sonra ne oldu?
Doldurdunuz mu?
<laughs> Acı.
Kütüphane raflar doldu da hikaye, hikayemiz olmadı.
Dının dının, dının dının
O hikaye yazılmadı.
İşte, işte böyle şiire başlıyor insan.
dının.
Kütüphanede rafları doldurduk ama bir hikayemiz hiç olmadı.
Ama bu cümle güzel cümle. Bu cümle hoşuma
Evet.
Evet.
Ben bunu yazayım ya.
gitti biliyor musunuz?
Aynen.
Neyse kayıt edin yani yazmayı. <laughs> Ben hediye alacağım. Tamam mı? En yakın arkadaşım kız. Ee, sana dedim ki ya ben ne hediye alayım? Senin bana önereceğin ilk şey. Bana hediye öner ya.
Ya ya işte ben onu yapamıyorum. Çok geliyor. Yani bilmiyorum, tanımıyorum kızı yani. Hani klasik. Ne parfüm al abi, o yıllardır işleyen bir şey yani. Hani kızlar sevmiyor ama al yani ilk, ilk sıradadır.
Bu konu hakkında.
Abi tamam hediye de başa tamam hediye olarak sana bir şey sorulmayacak.
<laughs>
Tamam anladık.
Allah kahretmesin falan öyle.
Peki ben bir kızdan hoşlanıyorum, açılamadım, edemedim ya da kız karşılıksız bir aşk var, tamam mı? Ben sana geldim sordum.
Abi sen direkt sorsana, günün var gel.
Evet ya aynen.
Sen direkt sor. Konu çok güzel. Sanki doluyorsun konuyu ya. Direkt sor ya.
Sen derdini bir söyle bakayım.
<laughs>
<laughs> Sen ben senden bir tavsiye istesem.
Ha.
Bana bir tavsiye ver. Yani e, mesela Bon, Bonkis'te dizide sen aşıksın.
Bak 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 bak. Bak bak. Nereden bağlıyor bak. Bak şeytana bak.
Sen aşıksın, tamam mı?
Sorudan aldım işe getirdi bak. He.
Orada bir <laughs> jinekolog bir arkadaşım var.
Ee, sonra ne oldu?
Ondan tavsiye alıyorsun, değil mi?
Hı, evet.
Doğru mu biliyorum?
Doğru.
Ee, gerçek hayatta da böyle bir tavsiye almışlığın var mı mesela?
Ama şimdi ya o spesifik detaya girdiğin zaman yani bir ilişkim var, ilişkimde mutluyum ama bir sorunum var ve sorunumla cinsel e, ilişkimizde sorun yaşıyoruz. Tabii dizi gereği bu arada, yani diziden bahsediyoruz, hikaye gereği.
Diyor.
Ve bu arada yok arkadaşlar, Allah'a şükür dikiş makinesi gibi.
Diyor.
<laughs> Saçma salak. Beni soktu hale bak ya.
Biliyoruz onu.
Dikiş
Abi onun vitesi de
Dikiş
makinesi nedir ya?
gördük.
makinesi ne bu? Ne iğrenç bir tanım ya. Özür dilerim, çok kabalık yaptım. Benim cahilliğim, benim yobazlığım, kusura bakmayın.
Ben mi dedim dikiş makinesi diye? Arkadaşlar lütfen. Evet.
Senaryo gereği <laughs> orada şansları ve jinekolog çıkıyor yani ve yardım istiyorum. Ama şimdi senin dediğin çok genel başlangıç seviyesi. Nasıl açılayım? <laughs> Hayvan git konuş işte. <laughs> Nasıl açılayım?
Tamam. Yok be.
Uzaktan bağır, herkes duysun.
Baş, başlangıç seviyesi değil ya. Biz şimdi çok iyi arkadaşız, tamam mı? Ben sen biliyorsun aramızdaki ilişkiyi de biliyorsun falan.
Arkadaşına açılacaksın. He ben tanıyorum sizi, kızı tanıyorum.
Ha tabii tabii tanıyorsun ya.
Ha ama o zaman kızı tanı, kız mesela atıyorum şey derim sana ya biliyorsun abi işte ismi ne kızın? Bu arada tanıyorum ama şimdi dil ucuma dil Deniz.
Deniz.
Ee, mesela Deniz'le berabersiniz, yakınsınız işte. Ben Deniz'i de tanıyorum. Nasıl bir kız? Deniz böyle kendi böyle uyuzluğu var. Hani çok seviliyor, çok güzel, çok tatlı ama.
Şey der misin? Bana sormaya git bir jinekoloğa sor falan der misin?
Yok demem. Ee, mesela <laughs> yani kızı tanımak lazım. Seni tanımak lazım. Yani senin yapabileceklerini ve kızın neyi seveceğini bildiğim zaman abi biliyorsun aman bunu yapma çünkü Deniz şöyle bir insan, izin vermeyebilir. Bak o daha romantik şeyleri seviyor. Bence bir yemeğe çıkar. En azından kafası karışsın, orada konuş.
Yani gerçekten jinekologdan bir tavsiye almazsın yani.
Aa, taktik veriyor direkt. <laughs>
Gerçekten.
Gerçek hayatta jinekologdan tavsiye almazsın.
Yani yok şimdi şöyle tabii daha püf noktalar varsa tabii ki öğrenmek isterim.
İlişki durumuyla alakalı.
Daha geliştirmek için daha iyi. Çünkü ben terazi burcuyum. Benim için öncelik e, partnerimin, eşimin Ee,
Şey gibi oldu.
Evet.
yani öyle bir...
Sergen'i bir denize attım. Ben burada
Evet.
Hayır şu an öyle bir böyle öyle bir
Debeleniyor orada ya.
Face şeyi Facebook'ta böyle izlemem gereken izlemediğim videoları izliyorum bu arada.
yerdeyim ki şu an bir ayağım bir şeye bakıyor yani. Alırım.
Ser, aynen Sergen orada debeleniyor, kağıtları karıştırıyorsun.
Sergen de debeleniyor.
<laughs> Adam ölüyor ya.
Ta
Tamam oğlum tamam.
<laughs>
Bir şey demedik tamam ya.
<laughs> tavsiye alırım ya. Çünkü bak bak şu yüzden ta e, tavsiye alırım. Ben mesela en çok şeyden korkarım. Bu cinsel sağlık çok korkutur mesela beni.
Ay ben, ben de çok korktum.
Değil mi bak herkesin buz gibi yapan bir şeydir mesela o.
Aynen.
Hani oradan tavsiye alabilirim. Hocam mesela e, bittikten sonra bir ketçap yatırmak gerekiyor mu?
<laughs>
<laughs> Üstüne am amonyak sürmeye gerek var mı?
Twitter'da bu hafta neler öğrendik köşemiz var. O köşemizden bir parça. Sergen Deveci'nin ne, ne olduğunu neyse. Konu buraya nasıl geldi? Ee, YouTube kanalımızdayız. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi <laughs> Nil Karaibrahimgil'i çok sevgini biliyorum.
Evet.
Nil Karaibrahimgil.
Çok, çok severim. Yani çok hayranlık ötesinde. Yani hayranlık eğer bir kavramsa bir, bir tık daha ötesinde.
Ya... Şimdi Nil Karaibrahimgil Boğaziçi'nde okurken Mor ve Ötesi'nin solisti Harun Tekin'le Te, Harun Tekin'e aşıkmış. Bak. Ama Harun da
Seviyorum dedim ya kadını bak şimdi nasıl bozacak beni bak. Seviyorum ne ya?
Harun Tekin de Pelin Batu ile berabermiş o ara.
Ben de bunu tweet'i görmüştüm.
Ve Nil Karaibrahimgil bunun üzerine Pelin şarkısını yapmış ve şarkıdaki mor bana gitmez Pelin'e gider sözü de gruba göndermeymiş. Hadi bakalım.
Yani üstünden geçmiş yirmi sene. Belki hepsi konuyu kapattılar. <laughs>
<laughs>
Yo, zaten o yüzden rahat rahat konuşabiliriz.
Barıştılar. Hani onu...
Yani konu tabii ki de kapanmış.
Ya tabii öyle ben ben bu arada, ben bu arada bu hikayelere bayılıyorum bu hikayelere böyle.
Hepsinin başka ilişkisi, evlilikleri, çolukları, çocukları var.
E, aynen ismi konuşamaz.
Üst üste konuştuk.
Hepsinin huzuru kaçsın hepsinin. <laughs> Aynen. Hepsi yuvasını. Yani böyle böyle ama böyle bir ton hikaye var ya bu pop dünyasında, magazin camiasında çok hikaye var böyle.
Ya bunu tweet atmışlar. Ortamda...
O onunla yakalandı, o ona o şarkı yaptı falan.
Öyle mi? Ne var başka? Ben bilmiyorum kim var?
Ne bileyim Sezen Aksu, Yıldız Tilbe şarkıları var mesela.
Ha o da vardı.
Onlar var.
Şey, e, Uzay Yaparı.
Yani evet Allah rahmet,
Hmm, evet.
Hatta şey var.
gani gani rahmet eylesin. Onlar var. Yani hassas bir konuya yine yine Erman Arısoy yine yine
<laughs>
Yine ip de oynuyorum izliyorum.
yine attın bizi buraya ama bir de onlar var.
İp üstünde geziyorum yine.
Ne dersin sen söyle önce bir söyleriz sonra. <laughs> Sen bir konuş önce.
Bir şey demedik ya, Allah Allah. Ya burada ortamda satılan bilgiler.
Doğru yani ben bil, bi, bilmiyordum tabii ki bu şey olduğunu.
Ortamda satarsın diye bir hesap. Nasıl bilmiyordun. Sen demedin mi bana ortamda satılan bilgiler var, o, o hesaptan şunu oku diye.
Oraya <laughs>
<laughs> Ya çok ilginç ya. Şeyde ben çok etkileniyorum. Mesela e, eskiden biz ev arkadaşıydık. Şimdi işte hepimiz ünlü olduk falan muhabbetleri var ya. Mesela Yılmaz Erdoğan e, şey sonra kim?
hmm.
<laughs> Onlar bir evde yaşıyorlarmış da hepsi ünlü olmuş sonra. Kim onun diğerleri?
Ne diyorsun acaba?
Bence böyle bilgiler yok. Bu yazmış kendi kendine. Bir, bir dünya kurmuş orada.
<laughs> Demet Akbağ falan.
Alice Harikalar Diyarında gibi. Kendi kendine. O onunla yaşıyordu. O ona şarkı yapmış. <laughs>
Tabii abi. Mesela Sergen Deveci dediğin adam bizim kapla, bizim kapı biliyor musun bu arada? Bizim maskotumuz bu.
Evet.
Bilmiyorsun.
Bilmiyordum.
Nereden bileceksin? Daha
Sallıyorsun.
Biliyorum işte söyledi işte söyledin işte.
başlamadı ki programda.
<laughs>
Bu bizim maskotumuz.
Biliyorum, öğrendim şu an.
Ona göre.
Tamam. <laughs> Bir özelliği var mı?
Tanıştın.
Şey olunca basıyor mu? Ses çıkartıyor mu?
Yok keşke
Tabu gibi.
Hiç asla hiçbir şey yok.
yapsa yani.
Duruyoruz sadece. Bu arada yapanları var. Keşke demeyin. Onu alabilirsiniz yani. <laughs> Siz mi seçmişsiniz?
<laughs> Artık bunu seçtik.
Ama bu çok özel.
Kaplumbağalarla ilgili muhakkak bizim bilmediğimiz bir bilgi vardır. <laughs> Onlarla ilgili.
Var.
<laughs>
Mesela kaplumbağaların buradaki e, şey kaç tane Yuvarlağı varsa burada o kadar yaşı oluyor. Mesela bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on sekiz yaşında falan. Mesela bunun kuyruğu kısa olduğu için e, bu karette karetta. Kuyruğu uzun olsaydı
Bunlar daha çok değil mi? Kaşta gözükürler. <laughs> Bu kaş kaplumbağası.
kaşla göz arasında. Ne oldu ya? Niye bunu beğenmediniz arkadaşlar?
Bir şey diyeceğim, özür dilerim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bu, bu tavır ne?
Doğru mu anladım diye sadece bir şey soracağım. Ee, bunlar kaş kaplumbağası dedim. Hani Kaş'ta yaşayanlar, karate karate kaş falan.
Hı hı. Hı hı.
Ben de kaşla göz arasında.
A, du- du- doğru mu duydum? Duydun mu onu? Kaşta göz arasında bir şey dedi.
Ben şöyle aşağıya baktım, <laughs> yukarılara baktım. Hani hay Allah.
Kes burayı. <laughs> Bunlar kayıtta değil değil mi?
<laughs>
Kayıtta.
Ah siktir.
Aman aman.
Aman tanrım. <laughs>
Oğlum bir manyak şu an hatıra defterindeyiz şu an. Biz şu an, biz şu an bir tezdeyiz ya. Şu an bir tez yazılıyor.
Şimdi el ele tutuşuyoruz Sergen.
İnsanlar nasıl delirir?
El ele tutuşuyoruz. O da tutuyor. Şaka yapıyorum oğlum.
Ben şu an ne dese yapmaya hazırım. Moda geldim. Biz yanımıza bıçağımızı aldık değil mi?
Bazen de benim aklıma şey geliyor. Mesela arabaya biniyorsun, arabanın içine sinek giriyor. Ne bileyim yani atıyorum İzmir'e gidiyorsun. İzmir'e bırakıyorsun <laughs> sineği, anladın mı? Adam yani İzmir orası artık yabancı bir yer. Bilmediği bir yer.
O gene iyi yani hani nizam düşünsene biniyor adam sinek yeni bir coğrafya yeni bir insan belki sinek dünyasını bilmiyoruz yani.
Hoşuna gidiyordur belki.
Mesela ben, biz de şöyle düşünmedim az üzülüyoruz. Mesela bir sinek bir araba görüyor. Aa diyor bunlar bir yere gidiyor çanta manta. Ben de geleyim şey bir geliyor. Pat vuruyor sineğe. <laughs> Sinek kaderine bak. Yani o yere gitmiş bir yere kadar bak İzmir'de. Yeni bir coğrafya.
Bir tane sinek diye film var biliyor musunuz onu? Bir yerden bir yere ışınlanmayı buluyor adam. Bir tane sinek giriyor ışınlanırken. Ama şimdi oradaki bütün bir molekülleri ayrılıyor ve tekrar diğer tarafta birleşiyor. Sineğin de aynı anda molekülleri ayrılıyor. Onun da birleşiyor ama tek bir bedende birleşiyorlar.
Sinekle insan.
Evet, sinekle insan bir süre sonra adam sinekleşmeye başlıyor.
Iıı.
Böyle bir film.
Yani kara sinek mi bu?
Kara sinek.
Iıı.
Mesela bir dışkı görünce adam merak şey yapıyor mu? Adam uyandırıyor mu o dışkı? Öyle ya bilmiyorum.
<laughs> Heyecanlandırıyor mu acaba?
Yani <laughs> Allah Allah.
<laughs> Başlıyor elini ayağını.
<laughs> Adam böyle.
Bir de onları ben <laughs> ya bulduk ya.
Öyle başlıyor zaten film. <laughs> Ellerini yalamaya başlıyor.
Bir de, bir de, bir de işin güzelliği şu bu sefer kendi çıkartabiliyor. <laughs> Acıktık bu o zaman diye çıkartıyor.
Hadi. Sineklerin de çok gözü var galiba değil mi?
Sineklerin yok, e, köşeli gözü var diye biliyorum ben.
Bir tane gözü var ama çok
Köşeli mi? Hı.
Beşgen gözü var diye biliyorum.
ekranlı görüyorlar.
Ha, değil mi?
Bu arada sinekte beşgen gözü yok ya pardon. Yani tam bilmiyorum.
Galiba tek düzlemde görüyorlar.
Ama galiba şunu biliyorum kusursuz.
Üç boyutlu görmüyor. Herkes galiba diye sallıyor bir şeyler.
<laughs>
Oğlum biliyorsunuz konuşun ya.
<laughs> Allah aşkına söyle.
Ya benim benim bildiğim şu galiba dört yaşında sünnet oluyorlar. Programda gerçekten bir tane gerçek bilgi.
Gereken bir yer.
<laughs> Bir tane olsun
Ver.
<laughs> Benim bildiğim kara sinekler veya arılar da olabilir.
lütfen.
Yani kusursuz beşgen çizebilen e, tek canlı.
Arı arı onlar da.
Arı değil, arı değil, arı değil. Sinek, kara sinek, kara sinek.
Sinektir kesin ya. Böyle böyle zaten şey yapıyor
Çizebilen diyorsun.
Kara sinek.
ya şöyle şöyle şöyle.
E, çizebilen.
şöyle.
On, hayır gözleri.
Ya kalemi vermiyorsun eline, kalem taşımıyor abi işte havada yani çizebilen diyorsun. <laughs>
Oğlum petekleri beşgen değil mi şeylerin? Kara sineklerin.
Beşgen, kara sinek beşgen çizebiliyor.
<laughs> İyice.
İyice artık ya
Kusursuz.
Abi kara sinek balığı çok güzel olur bu arada.
petekleri metekleri. <laughs>
Ama onu yazın yiyeceksin. Uşak diyeceksin bak kara sinek.
Bir de bütün dünyadaki sinekler öldüğü zaman insanlık bitiyormuş.
Herhangi bir şey ölse de bitiyor insanlık. <laughs> Artık ona, ona hemfikir olalım. Ozon delinince de insanlık bitiyor.
Dünyadaki bütün insanlar öldüğü zaman insanlık bitiyormuş.
<laughs>
Ee, sevgili izleyenler ve dinleyenler, bu arada podcast'te de Olacak bu program. Dinliyorsanız da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ee, çünkü Sergen'in bu hallerini bir görseniz diye.
Ya inanılmaz sempatik.
Sergen'cim ayağına sağlık, çok teşekkür ederiz yani. Öyle konuştuk, böyle konuştuk. Baktık konu buraya gelmiş.
Vallahi çok yani inanılmaz. Hiç anlamadım konu nereden nereye hiç.
De- demezsin ya konu.
Hiç belli, hiç belli etmedin yani.
Hiç demezsin ya konu ne, ne, ne oluyor ya falan demezsin
Ya
Allah Allah.
yani.
çok vallahi enerjiniz çok tatlıydı. Size sohbet etmek çok keyifli benim için gerçekten. İyi ki çağırdınız yani.
Ya.
Ay yok be, saç girdi gözüme.
Ağlama tamam oğlum.
Ya üzülme.
Kötü oldum. Bak başta geldim dedim ki hep böyle diyorlardı. Öyle alakası yok dedim. Gülen bir insan. Bak program bitti diyor ki bu adam çok duygusal bir adam.
Şimdi ağlatıp göndereceksin.
Bunun arkasında bir şey var.
Denene, denene, denene. Biliyorum yavrum. Öyle bir program olsaydı bu program. Can burada bak. Öyle bir program olsaydı. Bak Gökdağ burada. Sana şiir okutarak başlatırdık programı. Yalan mıyım?
Ben de aynı meraklıyım ya. Ben de sağ ol abi diye girerdim burada. <laughs> Ben de o anı bekliyordum.
Onu bekliyormuş.
<laughs> Ne olur Erman abi bana bir şiir oku.
Sergen'cim ayaklarına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben yok teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Ger- gerçekten çok e, keyifli sohbetti. Ne konuştuk? Belki biraz karışık konuştuk ama çok eğlendim. O yüzden e, güzel bir anı bıraktıysak ne âlâ benim için.
Biz de çok eğlendik. Ben senin bu yazdığın şeyi bir daha okuyacağım.
<laughs>
Bir saniye bulursam eğer.
<laughs> Kim bilir ne okuyacak.
Oğlum senin Twitter'daki başlığın neydi?
Durum veyahut canlı bir kesiti hatırlanmaya değer kılmaya çalışan kimse.
Ha, de bak.
Ne?
İşte böyle. Biz de böyle yapmaya çalışıyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ya birinden bir şey alırsın da böyle birebir almazsın ya. Dedi ki biz de böyle yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Bu kadar yapmaz. Birebir de alma be.